Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere önemli bir duyuru vermek için toplandım. Size önemli duyurularım olacak. 1. Biliyorsunuz Kasım ayında 7 haftalık bir tatilimiz var. Ondan tatilden yani bir hafta kadar önce Roblox videoları gelmeye ve artış göstermeye devam edecek. İkincisi, Kasım tatilinde arkadaşlarımla olan videolarım artacak. Yani hiç görmediğiniz Meltefe isimli arkadaşımı da videolara davet edeceğim. Hatta aklımda Roblox Brookhaven Hırsız Polis diye aklımda bir video var. Onu da çekeceğiz. İlerleyen zamanlarda izleyeceksiniz. Bu arada en son attığım bu seni hiç alakadar etmez vs İngilizce videosunu büyük bir ilgi göstermişsiniz. Çok teşekkür ederim. Bu arada hani ilk videolarımda Doruk diye arkadaşım vardı ya. Doruk arkadaşım maalesef uzun zaman boyunca videolarıma katılamayacak. Bunu üzülerek söylüyorum. Neyse, herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.